Herkese selamlar arkadaşlar. Nvidia RTX 4080 12 GB'lık kartını iptal etti. Evet, bu kartı çıkarmayacak. Farklı isimlendirme ve farklı fiyatla çıkacak. Peki Nvidia'yı bu karara iten neydi? Nvidia şöyle bir açıklama yaptı. 4080 12 GB çok güzel performanslı bir kart fakat biz bunun isimlendirmesini yanlış yaptık. Bu yüzden bu kartı iptal ediyoruz. Farklı bir isimle yeni bir kart çıkacak. Büyük ihtimalle fiyatlandırması çok daha düşük olacaktır. Peki Nvidia'yı böyle bir harekete iten ne oldu? Neden böyle bir kartı lansmanın çok kısa bir süre sonrasında iptal etti? Tabii ki gelen tepkiler sonrasında. RTX 4080 12 GB ve 4080 16 GB'lık kartlar aynı isimle çıktılar fakat özellikleri ve performansı apayrı iki karttı. Aslında bu iki kartın tek benzer yanı isimlendirmesiydi. Onun haricinde pek bir benzerlikleri yoktu. Fakat Nvidia lansmanında sanki bu kartlar aynı güçte kartlarmış ve sadece VRAM'leri farklıymış gibi lansman yaptı. Fakat daha sonra tabii ki de kullanıcılar bunun farkına vardı ve çok fazla eleştiri yağmuruna tutuldu Nvidia. Özellikle fiyatlandırmaların yüksek olması kullanıcıların daha fazla da tepkisini çekti. Kullanıcılar 4080 12 GB'ın aslında 4070 ismiyle çıkması gerektiğini düşünüyorlardı. Ben de lansmanın sonrasında bu konuda detaylı bir video yaptım. Bunu çok daha detaylı olarak neden o kartların o isimle çıkması gerektiğini ve Nvidia'nın neden böyle bir hareket yaptığını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İsterseniz daha detaylı bilgi için o videoya bakabilirsiniz. Şimdi böyle bir tepki geldi ve Nvidia bu kartı iptal etti. Evet, bence bir özür mahiyetinde mesajdı o. Nvidia'nın bu hareketi bence kesinlikle doğru. Olması gereken en başta buydu ama sonradan da yanlışından vazgeçmesi tabii ki güzel bir şey. Aynı zamanda AMD tarafının ekran kartları piyasaya sürülmeden de kendisi bu problemi çözmeye çalıştı. Şimdi Nvidia'da elimizde bir tane 4080 kaldı. O da 16 GB'lık versiyonu. O planlandığı gibi çıkacak. Onun isminde bir değişiklik olmayacak. Ben zaten onun isminde bir değişiklik beklemiyordum. Fakat onun da fiyatında bir düşüş bekliyorum açıkçası. Çünkü 4080'in 1200 dolardan çıkması bence pek kullanıcılar tarafından da makul karşılanmayacak bir konu. Çünkü önceki nesilde 3080 isimli kart çok daha makul bir fiyata çıkmıştı. Bu kadar fiyat farkının olması da bana pek mantıklı gelmiyor. Ben bu 4080 16 GB'ın fiyatında aşağı düşürüleceğini düşünüyorum. İsimlendirme bu şekilde kalacaktır. Çünkü 4080 16 GB ve 4090 arasında epey performans farkı var. Bu performans farkına baktığımızda şunu açıkça görebiliyoruz. Nvidia ileride 4080 16 GB ve 4090 arasına en az bir tane daha kart çıkartacaktır. Ya bu 4080 Ti olacaktır ya da 4080 Super gibi isimlerle çıkacaktır. Bunun isimlendirmesi şu an için bu şekilde kalacak ve Nvidia 4080 16 GB'ı planlandığı şekilde çıkaracak. Gelelim 4080 12 GB'ın akıbetine. Şimdi bu kart dediğimiz gibi iptal edildi. Farklı bir isimle ve farklı bir fiyatlandırma ile çıkacak.
Tahminimce ya 4070 ya da 4070 Ti ismiyle çıkacaktır ve fiyatlandırmada aşağıya çekilecektir ki zaten baştan beri olması gerekenin bu olduğunu söylüyorduk. Kullanıcılar açıkçası bunun farkında, yani bugün basit bir oyuncu bile bir şeyi araştırarak alıyor. Birçok yerde incelemeleri takip ediyor. Yani bu sebeple kullanıcıların bunu anlaması aslında çok da şaşırtıcı bir şey değil. Ben Nvidia tarafında bunun bu şekilde çıkmasının ise farklı departmanlar arasındaki iletişimsizlikten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Nvidia'da açıkçası oturup düşünse bunun böyle sonuçlanacağını kendisi de kestirebilirdi. Fakat böyle bir yanlıştan şu an için dönülmesi de güzel bir şey dediğim gibi. 4080 12 GB gerçekten güzel bir kart aslında. Fakat fiyatı ve isimlendirmesi çok yanlış olduğu için biz de eleştirmiştik. Buradan aslında şunu çıkarabiliriz. Nvidia çok büyük bir firma. Birçok sektörde öncü veya öncülüğe oynayan bir firma ama lansmanından kısa bir süre sonra 3 kartından birini iptal edebiliyor. Tamamen gelen tepkiler sonrasında. Yani kullanıcılar ve editörlere burada gerçekten çok büyük iş düşüyor. Globalde çok fazla kullanıcı ve editör bu durumu eleştirdi. Ülkemizde de çok fazla kullanıcı bu durumu eleştirdi. Fakat editörler, teknoloji editörleri kısmında ülkemizde maalesef ben pek bir eleştiri görmedim. Yani denk gelmedim açıkçası. Benim takip ettiğim editörlerde böyle bir eleştiriye denk gelmedim. Onları da anlayabiliyorum. Çünkü benim yaptığım şekilde bir video yayınlasaydılar büyük ihtimalle Nvidia ile partnerlikleri sıkıntıya girebilirdi ve ülkemizin ekonomik durumu ve teknoloji ulaşmanın bu kadar zor olmasını düşündüğümüz zaman ben bu durumu anlayabiliyorum açıkçası. Onları da çok eleştiremiyorum. Maalesef onlar da durumun gerekliliğini yapıyorlar. Fakat dediğim gibi kullanıcıların özellikle bu tür olaylarda tepkisini göstermesi, yani ürünü kullansın veya kullanmasın bir şeyi olumlu yapıcı olarak eleştirmek her zaman herkese faydalı olan bir şeydir. Özellikle kullanıcı bazında. Bundan dolayı bu durum bize gösteriyor ki bir şey alırken veya araştırırken eleştiri yapmaktan çekinmememiz gerekiyor. Yani özellikle yapıcı eleştiri, mantık çerçevesinde geliştirilen bir eleştiri her zaman kullanıcının faydasına olacaktır. Umarım Nvidia bu yeni isimlendirmeler ile kullanıcının gönlünü almayı başarır. Açıkçası benim beklentim de bu yönde. Ben açıkçası böyle bir hareket bekliyorum onlardan. Bir özür mahiyetinde isimlendirme ve fiyat olacaktır. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.